Gibi böyle bir şey yapacağız. Yastığı önüme şöyle koyacağım. Ama siz beni görmeyeceksiniz. Şöyle buradan böyle yapacağız. Şimdi böyle yarım saat kalacağım. Buradan yarım saat kalacağım. Böyle. Böyle boyunca. Böyle. Uh. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bu kalemler var. İşte şu cetvel var. Şimdi Brawl Stars oynayacağım. Brawl Stars'ta Brawl Stars'ta şimdi karakter çıkartana kadar
You can't make me!
ya da şöyle yapacağız. Durun be. Among Us'ta katil çıkım, çıkana kadar kendime tokat atacağım. Yani boyayacağım işte. O yüzden böyle yapalım. İnşallah imposter çıkmazsa boyayacağım yere işte istediğim yeri. Duvar hariç. Şimdi al. Buraya girelim şöyle. Maviyiz. Kapmışlar siyah ma siyah mavi. Şimdi imposter çık çıkana kadar imposter çıkana kadar gireyim ama neyse görevleri yapacağız şimdi. Elektrik'la gideceğiz. Elektrik'la her her gün bir zaten görev oluyor. Görev. Ho! Beyaz kesti, gördünüz değil mi?
Şimdi abi white kesti gözümün önünde. Olamaz ya. <coughs> Beyaz kesti, gördünüz değil mi? Abi gözümün önünde kesti değil mi? Gördünüz siz de. Görmediyseniz çüş artık. Abi eğlendik. Çıkalım bundan, ben değildim çünkü. Pumba. Şimdi şöyle geliyoruz imposter çıkmadığımız için. Şuralara bir boya yapalım. Yaptık. İnşallah daha imposter çıkmaz. İnşallah yine imposter çıkar. Bu sefer çıkarız. Erika. Gördüğünüz gibi Ali bu. Ama ya, o arkadaşım Ali değil. Belki. Bilmiyorum, herkes yabancı olduğunu. Onu biliyorum. Doldu. Gördüğünüz gibi siyah da çıkacak. İnşallah çıkar. Abi at, attılar gördünüz. Hep atıyorlar zaten ya. Siz diye bir yere gireceğiz. Girmedi. Girdi. Ha girdik. Ha kırmızı. Seçtik. Bunda çıkıyor. Herkes bana hile diyordu. Onu siz bilmiyorsunuz. O bana hey herkes hile diyor. Bana bak şimdi imposter çıkacak. Abi ya kiremit çıktık. Hadi de şu görev yok ki zaten. O elektrik burada üç görev.
Heh, şu donlak görevin çok uzun sürüyor. Biliyorsunuzdur. Heh, şunu yapalım. Zaten kolay gördüğünüz gibi. Hep oha bu bunu bu eğlenceli bir şey. Hepsi böyle işte. Gördüğünüz gibi sabotaj yaptılar. Abi Black diye düşünüyorum. Herkes Black diyor ya. Cihan'la Black diye düşünüyorum ben. İkisi de olmazsa çüş yani. Çüş. Gitti. Siyah gitti. Gitti kaderim. Buy mu? Aa, buymuş. Buymuş. Sabotaj verdi. Gördüğünüz gibi durarak sabotaj veriyorlar ya bazen. Ha, oyun takıldı. Çüş. Abi biliyordum ya onların olacağını. Şunu da çıkıyor biliyorsunuz. Çizelim şöyle boya. Deftere çiziyoruz ha. Çizdik. Abi çok heyecansızız. Imposter! Imposter çıktık. Çıktık gördüğünüz gibi. Şimdi buraya birisi gelsin keselim değil mi?
Şimdi gördüğünüz gibi pembe geldi. Gördü. Abi bir leke vermemiz lazım. Yendik be. Bir kere daha imposter çıkarsak videomuzun sonuna geleceğiz. Son imposter çıkmamız. Kahverengi seçiyoruz. Ay mor seçelim. Mor da çıkıyor çünkü. Lazali bir kere bunu seçmişti. Şey Furkan ve Sesi Gelle çıkmıştı biliyorsunuz. Onu izlemişsinizdir. dokuz kişi olduk. on kişi olduk. Yine imposter çıkarsak oynayacağız, sonra yenersek videomuzun sonuna geleceğiz. Sonra bir şey göstereceğim size. Yarın PlayStation çekeceğiz. Onu da söyleyeyim. Yarın akşam. Kiremit çıktık. Ah be. Ballıyım ballım lazım. Harbi. Çıkmıyoruz ki, şansa bala. Kırmızı. Aa, mavi seçilmiş. Sarı. Kırmızı seçeceğiz. Çıkalım değil mi? Biliyor, ben bir kere kırmızı ile yedi kere arka arkaya çıkmıştım. Herkes hileli bro, hileli Among Us zannetmişti ama değil. Gerçek söylüyorum. Bunu da unutmayın. İngilizce konuşuyorlar adamlar. Ben de konuşabiliyorum. Kara. Please.
Allah. on kişi olalım. İnşallah imposter çıkarız. Başlatsınlar abi. on kişi. Heh, başlıyoruz. Imposter! Imposter'ız. Gördüğünüz gibi imposter çıktık. Abi. Bak bunu yeneceğiz. Yeneceğiz. Yarına PlayStation çekeceğiz. Abone abone ol abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Oo. Olmaz abi. Ama daha üç imposter var, şaşırdınız mı? Ama ben bir şey diyorum abi. Ne öldü abi? Kafe. Kafeterya demek istiyor adam. Yok, yazmayalım. Şimdi bizimize verelim. Oo. Vay çakal vay. Şimdi keselim birisini artık ya. Bir zahmet versinler de. Böyle sabotajcılar.
Yendik. Görüşürüz, videomuzun sonuna geldik. Abone atmayı, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.